Çiğdem Hanım'dan uzak duracaksın lan. Anladın mı?
Kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan? Bulacağım lan sizi. Ah! Çiğdem. Gülüm. Sen bu hayatta bugüne kadar yenilen ve bundan sonra yenilecek olan bütün dayaklara değersin be.
Sarhoş galiba.
Kesin sarhoş. Oh.
İyi misin birader?
Telefonu telefonu yok. <clears throat> Oh.
Ha, iyi geceler amca. Biz bir adam bulduk da yolda sızıp kalmış. Onu telefondan arıyorum. Adı, adı mı? Bir baksana. Adı...
Zülfikar.
Adı Zülfikar. Ha, yok yok, kötü bir şey yok. Yok gibi. Kavga da etmiş galiba. Tamam. Tamam amca, biz bekliyoruz. Başındayız, bekliyoruz.
Haber yok mu da?
Yok aga yok. Kafayı yiyeceğim. Sefer bir şey yap aga.
Oğlum ne yapacağız? Kim aldı, kim götürdü? Almadın mı arabanın plakasını?
Aga plakayı nasıl alayım? Şok tabancasıyla bayılttı şerefsizler.
Efendim Arif amca. Sızmış mı? Kavga mı etmiş? Tamam, geçmiş olsun. Eyvallah.
Ne dedi aga?
Zülfikar'ı bulmuşlar. Sızmış mı, kavga mı etmiş, bir şeyler dedi.
Oh, demek ki komalık değil, hafif hasarlı atlattı bizimki. Hadi kalk gidelim ha, hadi.
Ya gecenin bu vaktinde rahatsız etmeyelim. Annesi babası evde, gerek yok. Yarın sabah gideriz. Ne oluyor ne bitiyor bir bakarız. Ya hem zaten ondan daha önemli mevzularımız var.
Hayırdır aga?
Ya Sema. Babaya silah çekti.
Yok anasının rugan terliği. Kim? Dayıcım çok başarılı. Seni de ayrıca tebrik ediyorum. Çok temiz dayak yemişsin. Oğlum adamlar bu işi ticarete dökse yemin ediyorum vergi rekortmeni olurlar ha.
Oğlum bir elini ayağını çek la.
Galerici bu.
Değil.
Nereden biliyorsun, sordun mu?
Ya dedem, ben adamlardan birinin sesini duydum. Ben o sesi bir yerden hatırlıyorum.
Nereden hatırlıyorsun?
İşte onu hatırlayamıyorum. Ama ben o adamı tanıyorum. Vallahi da tanıyorum, billahi da tanıyorum.
Anana söyledin mi?
Dedim ki kafam dedim güzeldi. Çarptım bir yerlere dedim, bilmiyor ya. Bilmesin zaten.
İyi demiş.
Çayınız geldi.
Sağ ol anacığım.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sizin karnınız da açtır. Bir şeyler hazırlayayım hemen.
Ya aslında varsa.
Yok anacığım, yok. Sağ ol. Zahmet etme.
Afiyet olsun.
Zıkkım ya zıkkım. Aga dün gece çok acayip mevzular oldu.
Ne oldu la? O zaman artık hayatımızda Sema diye biri yok yani.
Aynen dedem. Artık ben de bitkisel hayata falan girerim herhalde.
Ne oluyor lan?
Benim çıkınca çektireceğiz, tamam mı? Tamam, tamam. Tamam mı? Çıkınca çektireceğiz.
Aha. Çiğdem. Nasıl buldu la burayı?
E ben haber verdim.
Oğlum ne ara haber verdin be?
Allah senin belanı vermesin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur kızım.
Gir içeri. Kusura bakmayın. Böyle habersiz geldim.
Estağfurullah. Annem, Çiğdem, Çiğdem, annem.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
Hoş geldin bacım.
Merhaba.
Hoş geldin. Gel.
Oğlum bu kız oyuncu değil mi? Bizim evimizde ne işi var?
Bir dur, anlatacağım, bir dur.
İyi misin? Taş kafa hasta dedi senin için. Merak ettim. Dayanamadım geldim.
İyiyim, sağ ol.
Yüzüne ne oldu?
Ee, şey o alerji alerji. Bahar aylarında böyle morarır o.
Ha, arkadaşın cildi biraz sıkıntılı. Hadi dedem. Geçmiş olsun birader, bize müsaade.
Tamam, eyvallah.
Anacığım her şey için sağ ol.
Anacığım ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun yavrum, yine gelin.
Selametle.
Dedem o zaman o şeyi şey yaparsınız siz.
Hallederiz.
Arkadaş dışarıda magazinciler, burada bunlar. Oğlum, lan evinizin önünde oynasanıza lan.
Ya bırak kalsınlar ya.
Öyle mi diyorsun?
Oğlum evde hiçbir şey kalmamış. Ben bir koşu bakkala gidip de geleyim.
Ne olur zahmet etmeyin. Bir çay içip kalkarım zaten. Kavga ettin değil mi? Saklama benden.
Önemli bir şey değil ya. Ufak bir tartışma diyelim.
Biri bir şey mi yaptı sana?
Saçmalama gülüm. Kim bana ne yapabilir?
Annen çok tatlı.
Yani standart Türk tipi anne işte. Bütün anneler gibi tatlı tabii.
Bu sen misin?
Evet evet Zülfikar, beş yaşında.
Ya ne sevimliymişsin.
Oo, onlar ne ki? Daha albümde bir sürü fotoğraflar var. Dur ben getireyim.
Ya ana dur şimdi albüm albüm karıştırma ya.
Sus sen sus.
Tamam. Allah alçıyı aldı bak. Buradan takacak alçıyı şimdi. Of saatlerce.
Ay bak bu da Zülfikar'ın sünnetliği. Ay bu sünnetten korkardı. Hii, sünnet olacağı gün ara ara Zülfikar yok. Yok oldu çocuk ortadan. Bir bakalım ki ağacın tepesine çıkmış.
Ya ana tamam yeter. Özel hayatın mahremiyeti diye bir şey var. Bir sus ya. Şeyimize kadar anlattın kıza. Sünnetimize kadar.
Bu da Zülfikar'ın bizi üzdüğü yıllar.
Yok anacığım, öyle değil. Bu yıllar onların bizi üzdüğü yıllar.
Ben gideyim artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.